Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sevgili ve değerli izleyicilerim, bakalım Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tatil görüntülerini nasıl beğeneceksiniz? Yepyeni gündemde olan fotolarını sizler için sunmaya devam ediyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle, bye.